Selamün Aleyküm. Bu bölümde Tebbet Suresinin neden indirildiğinin hikayesini dinleyecek ve bu surenin bugün her mümine öğrettiği ezeli ders hakkında konuşacağız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ebu Leheb'in elleri kurusun, kurudu da. Bir adam vardı. Sözleri ok gibi acıtır, kalbi nefretle yanardı. Ama Allah Celle Celaluhu onun kaderini bir sureyle mühürledi. Peki neden? Mekke'nin en çetin, en karanlık, en ateşli günleri. Henüz Kur'an'ın ayetleri yavaş yavaş inmeye başlamıştı. Henüz yeni yeni bir nur doğuyordu. Ve bu nurun karşısında duran biri vardı. Ebu Leheb. Asıl adı Abdüluzza olan bu adam, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öz amcasıydı. Akrabalık bağları yakın, kalbi ise uzakların en uzağında. Mekke'de kibriyle, malıyla, itibarıyla bilinen bir adamdı. Ama en çok bilindiği şey, peygamberine karşı bitmeyen amansız düşmanlığıydı. İslam'ın ilk yıllarıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Safa tepesinde insanları topladı. Onlara bir uyarıda bulunmak istedi. Sesini yükseltti. Ey Kureyş topluluğu, size haber veriyorum. Beni doğrulayın, bana güvenin. O anda kalabalığın içinden bir ses yükseldi. Keskin, kibirli, öfke dolu bir ses. Yazıklar olsun sana. Bunun için mi bizi buraya topladın? Bu cümle nurun üzerine atılan ilk taş gibiydi. O ses Ebu Leheb'indi. O an gökler sustu. Melekler bekledi. Ve o sözün cevabı göklerden indi. Sanki Allah Celle Celaluhu şöyle diyordu. Ey Resulüm, bu hakaret sana değil, haşa bana yapılmıştır. Ve sure nazil oldu. Tebbet yeda Ebi Leheb'in ve teb. Ebu Leheb'in elleri kurusun, kurudu da. Bu ayet Ebu Leheb'in kaderini daha hayattayken mühürledi. Kur'an'ın hiçbir ayeti, hiçbir insanın adını bu kadar ağır şekilde anmadı. Ama Allah Celle Celaluhu onun ismini Kur'an'a lanet olarak koydu. Neden? Çünkü bu adamın düşmanlığı akıl ile değildi, mantık ile değildi, hata ile değildi. Onun düşmanlığı nefret, kibir ve kin üzerine kuruluydu. O gün orada ettiği hakaret sadece bir başlangıçtı. Ebu Leheb Resulullah'ın amcasıydı. Ama akrabalık bağı, iman bağı olmadan hiçbir anlam taşımazdı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabilelerde amca figürünün önemini bilirdi. Ama Ebu Leheb öyle değildi. Her adımda engelledi. Her fırsatta küçük düşürdü. Her toplantıda fitne yaydı. Bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gruba konuşurken Ebu Leheb yan taraftan bağırdı. Ona inanmayın, o yalancıdır. Öyle ki bir yabancı Mekke'ye gelse, daha Resulullah ile tanışmadan önce Ebu Leheb ona koşar, şöyle derdi: Yaklaşma ona, aklını çeler. Bu yüzden bazı yabancılar derdi ki, onun sözlerini duyamadan aklım Ebu Leheb'in fısıltılarıyla kirlenmişti. Ebu Leheb sadece peygambere değil, peygambere inananlara da düşmandı. Bilal radıyallahu anh bir kaya altında Allah bir, Allah bir diye haykırırken, Ebu Leheb etraftakilere para dağıtarak işkenceleri teşvik ederdi. Yoldan geçen çocuklara para verip şöyle dedirttiği rivayet edilir: Muhammed'e taş atın. O günlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların dilinde böyle bir hakaretin aktığı her anı sabırla karşılardı. Ama sabır zulme rıza demek değildir. Allah Celle Celaluhu kini ve zulmü kaydetti ve zamanı gelince ayeti indirdi. Ebu Leheb'in karısı Ümmü Cemil de bu düşmanlığın bir parçasıydı. Sure şöyle devam eder. İmraetü Ebi Leheb, Ebu Leheb'in karısı, o İslam'a düşmanlıkta kocasının hemen yanındaydı. Peygamberin önüne diken döker, yollarına ayak bağı olurdu. Geceleri gizlice taş toplar, gündüzleri sözlü saldırılar yapardı. Onun nefretinin sembolü Kur'an tarafından şöyle anılır: Hammaletel hatab, odun taşıyıcısı. Yani fitne taşıyan, nefret taşıyan, ateş taşıyan. Onun kaderinin işaret edildiği cümle, Cideha hablum min mesed. Boynunda bükülmüş bir urgan vardır. Bu ifade, dünyadaki eylemlerinin ahiretteki karşılığına bir remizdi. Kur'an'ın Ebu Leheb hakkında indirdiği bu sure bir mucizeydi. Çünkü Ebu Leheb bir gün bile ben Müslüman oldum demiş olsaydı Kur'an'ın hükmü haşa yanlış çıkmış olurdu. Ama o asla söylemedi, demedi, diyemedi. Çünkü kaderi Allah'ın kelamı ile mühürlenmişti. İşte bu Kur'an'ın en büyük beyanlarından biridir. Ebu Leheb'in düşmanlığı kendi sonunu hazırladı. Mekke'nin sıkıntılı günlerinde Bedir'in haberini duyunca öfke patlaması yaşadı. Günlerce süren bir hastalığa yakalandı. Kimse yanına yaklaşmadı. Ailesi bile korkudan onu yalnız bıraktı. Öldüğünde Cenazesi bile taşlarla itilerek gömüldü. Toprak üstüne atıldı. Korkudan yaklaşamayan insanlar onu uzaktan gömdüler. Surenin ilk ayeti böylece dünyada da tecelli etmiş oldu. Tebbet, kurusun. Bu sure sadece bir adamın hikayesi değildir. Bu sure, kibirle yürüyenin, hakikati küçümseyenin, nefretiyle zulmedenlerin, imanı alaya alanların sonunun ne olduğunu anlatır. Bugün de dünyada, belki senin hayatında, belki toplumda Ebu Leheb karakterleri var. Konuşarak inciten, fitne çıkaran, sahibine zahmetten başka şey getirmeyen, başkasının imanına, başarısına, huzuruna saldıranlar. Tebbet suresi bize der ki, hakikate saldıran kaybeder, imana düşmanlık eden tükenir. Kibir ateş gibidir, sahibini yakar. Bir gün gelir, insanın kaderi kendi sözleriyle yazılır. Tıpkı Ebu Leheb gibi. Ebu Leheb'in sözleri ok gibi acıtırdı. Ama oklar nasıl atıldıysa öyle düştü. Yürekler onun nefretini değil, Kur'an'ın nurunu benimsedi. Bugün sen bu hikayeyi dinlerken, belki iş yerinde, belki sosyal çevrende, belki aile içinde bir Ebu Leheb ile karşı karşıyasın. Ama unutma, nur ateşi her zaman söndürür. Hakikat, nefretin önünde her zaman kazanır. Sabır en büyük silahtır. Ve Allah'ın hükmü değişmez. Tıpkı bu surenin ayetlerinde mühürlendiği gibi. Bize destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Selamün Aleyküm.